Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sürümüz iki taraftan gitti. Koyunlarımız Kangal koyunu, Akkaraman koyunu. Çay! Sürümüz yayladan geldi. Baba sen onu çevir. Koyunlarımız, kuzularımız daha halen içinde. Emiyorlar beraber. Erkeğini satacağız. Dişisi damızlığa ayrılacak. Kangal ırkı bir koyundur. Akkaraman ırkıdır. Evet, çiftliğimiz. Çiftliğimizde bakıyoruz. Şayça. Çüç. Çayça. Koyunlarımız şimdi meraya gidiyor. Saat 5 civarı. Sabah saat 9-9.30'a kadar, 10'a kadar merada kalacak. Geceyi dışarıda geçiriyor. Geceyi dışarıda geçiyor. Gece yaylımı oluyor. Hayvanlar gece tamamıyla yayılıyor. Sadece 2-3 saat bir dinleniyorlar. Geviş getiriyorlar. Geri kalkıp yayılıyorlar. Daha çok ben sürüye gidiyorum. Arkadaşlarımla birlikte. Mesai arkadaşlarımla. Sayça. Biraz yeni daha gidiyor. Sağa sola saldırıyor hayvan.
Acıkıyor biraz. Yaklaşık sabah saat 9.30'dan beri evde, saat 5. Hava da bugün kapalı. Yağmur atmosferi var. Ama hava durumu yağmayacağını söylüyor. Onun için biz biraz hazırlıksız gidiyoruz. Gerçekten yağsa da ıslansak bir şey olmaz. Çünkü otlarımız yeşerecek geri. Kuru otlarımız ıslanacak, yumuşayacak. Hayvanlar daha iyi tüketecek. <clears throat> Yağmurun yağması berekettir, güzelliktir. Çek. Arkadaşlar, Kangal koyunun bizim bölgedeki ikizlik oranı %60'lara kadar çıkıyor. Çünkü neden %60'lara kadar çıkıyor? Yüzde bilim %20'lerde, 25'lerde Kangal koyunda ama bizim burada %60'lara kadar çıkıyor. Sebebi Akkaraman koyunlar çok olduğu için sürüde Akkaraman koyunu olduğu zaman ikizlik oranı yükseliyor. Sebep de meramız gayet güzel bir mera. Hayvanımız hızlı bir şekilde besleniyor. Kendine güveniyor. Ve ikizlik oranı tamamıyla merayla ve beslenmeyle alakadar bir durum. Bazı bölgelerde ikizlik oranı istenilmez. Neden? Çünkü koyun iki kuzuya bakamaz. İkisi zayıf olur. İkisi bakmadığı için iyi gelişmiyor. Mesela bizim kuzularda ikizler de var, tekler de var. Ama geneli ikizdir. Hayvanlar, bir koyun kendine güvenmezse ikiz doğurmaz arkadaşlar. Kendine güvendiği için, bakabileceğini düşündüğü için ikiz doğurur. Her zaman sürü başı dediğimiz koyunlar ikiz doğurur. Sürü başı dediğimiz koyunlar ikiz doğurur. Ve kuzularına kışın hayvan kapalı ahırdayken iyi beslersen, kaba otlarla desteklersen hayvan iki kuzusunu da gayet güzel bakar. Gayet güzel besler. Gayet de güzel yapar. Çünkü bir işletme için ikizlik oranı çok önemlidir. Hele Kangal ırkı gibi, Akkaraman ırkı gibi ülkemize ait olan bir koyun cinsidir. Gerçekten bunun üzerine çalışmalar yapılsa, gerçekse, önemsese, meralarımız ıslah edilse, hayvanlarımız daha güzel, daha verimli olur. Kangal ırkı gayet güzel, gayet boylu, bacaklı, fiziken güzel bir hayvandır. Tatlı, uzun karkas yapısı gayet şekilli uzan mezarı. Bazı koyunlarımız arada kısırdır. Baktığın zaman Kendini tamamlamış, güzelleşmiş. Bazıları da kangal tamamıyla et ırkı bir koyundur ama bazıları gayet sütlü, kuzusuna çok anaç bir koyundur. Çok düşkün. Bizler de sürümüzde elimizde geldiği kadarıyla ikiz kuzular, süt verimi yüksek, kuzusuna düşkün olan koyunların kuzularını, yavrularını küçükken işaretliyoruz. Ya da kulağına işaret bırakıyoruz. Daha sonra damızlığa bıraktığımızda onları tercih ediyoruz. Sürümüzün verimliliği için, sürümüz yüksek randıman olsun diye kar marjinalini düşündüğün zaman işletme kar olarak daha yüksek bir seviyeye gelir. O zaman da üretici mutlu olur. Mutlu olduğu zaman da işini daha güzel yapar. Daha işine dört elle sarılır. Evet. Koyunlarımızı çekiyorum. Evet arkadaşlar. Yeni hayvancılığa başlamak isteyen arkadaşlar, hiç tecrübesi yoksa bu işe yeni başlıyor. İki çeşit başlama şekli var. Bir, akşam yatıp sabah uyanınca ben yarın hayvancılık yapacağım diyenler var. Bir de yıllardır düşünenler var. Ben kendime çiftlik kuracağım, hayvancılık yapıyorum. Benim mesela hayalim çocukluktan beri hayvancılık yapmaktı. Hayvancılıkla uğraşmak. Çünkü hayvanı seviyordum, dağları seviyorum. Hayvanla ilgilenmeyi seviyorum. Onlara hiçbir zaman materyal olarak görmüyorum. Birer canlı olarak görüyorum, o şekilde bakıyorum. Zaten baktığın zaman arkadaşlar para döngüsü kendiliğinden geliyor. Para kendiliğinden geliyor. Zaten mesela arkadaşlar arada erkek kuzular var. Mesela şu kuzu gibi kuzular. Bunlar zaten otomatikmen kendisi paraya dönüyor. Sen ona baktığın zaman, beslediğin zaman, yaydığın zaman yavruyken mesela şu küçük kuzular gibi, sonra büyük 3 ay geçtiği zaman, 4 ay geçtiği zaman annelerin boylarına ulaşıyorlar. Anneleri gibi oluyor. Omar önde gidiyor. Omar baş çobandır. Ön Omar'a aittir. Arka bana aittir. Mamat da çayımızı yapar. Herhangi sürüde kalan bir koyun olursa, bir sorun yaşarsak onunla ilgilenir. Gece yatımında biz Omar'la beraber sırayla yatarız. Hiçbir zaman uykuya, derin bir uykuya girmeyiz. Çünkü birimiz beklemek zorunda. Sürü kalkıp gidebiliyor. Ya da yabani hayvanlar tarafında gece yatakta geldikleri zaman sürü korkup yatağı terk edebiliyor. Köpekler havladığında, taarruza geçtiklerinde tamamen sürü yatağı terk edebiliyor. Onun için genelde 3-5 uykusu çok ağır olabiliyor. Ona fırsat vermemek gerekiyor. Son 16 yıldır biz bu işi yapıyoruz. Gayet gece yayımda tecrübelendik. En azından tecrübeli olduğumuzu biliyoruz. Çünkü <coughs> defalarca her şeyi yaşadık sürüyle birlikte. Kurt saldırıları, sürünün biz uyurken kalkıp gidip 24 saat görmediğimiz oldu. Genelde en çok korktuğumuz durum kurdun saldırısıdır. Bizim bölgedeki yaban hayvanları çok nadir başak görünür. Başak da koyuna saldırıyor. Çünkü bunu birebir ben yaşadım. Gördüm. Artı Adıyaman dağlarına yakın olduğumuz için sırtlan da görülebiliyor. Sırtlan da görülebiliyor. Kurt da zaten aktif olarak baya bizim dağlarda var. En güçlü kurtlar var. Alfa olan kurtlar. Bunlar da siyah kurtlardır bizim bölgedeki kurtlar. Artı tilki de var ama tilki koyunlara zarar vermiyor. Bazen yatakta ürkütebiliyor. Koyun korkabiliyor. Köpekler kovaladığında tilkiyi koyunlar korkabiliyor.
Bunlar en son doğum kuzularımız. Bir aylıklar. Şunlar ikisi ikiz, şu tek. Şu tek yavrudur. Şunlar ikisi ikizdir. Artık dağa gidip gezmek istiyorlar. Biz de sürüye katıyoruz. Annesiyle birlikte dağa gidip geziyor. Bunlar kuzularımız. <clears throat> Kuzularımız yaklaşık 40-45 kilo canlı ağırlığına ulaştılar. Erkeklerini satacağız. Dişlerini damızlığa bırakacağız. Gerçekten özenle bakıyorum. İlaçlarını iyi yapıyorum. Bizim bölgemizde çok bir koyun sürüsü yok. Yok denilecek kadar da yok. Bir bizim sürümüz var. Birkaç arkadaş yapıyorlar. 50-100 evde yapıyorlar. Tamamıyla evin ekseninde dönüyorlar. Gece gündüz, ama bizler yaklaşık 2-2,5 ay dağlarda geçiyoruz gece gündüz. Daha sonra yaza girdiğimizde daha çok sıcak olduğu için, sürümüz de kalabalık olduğu için mecburen köye geliyoruz. Çünkü burada da arazide frezler açıldığı zaman frezlerde yayıyoruz. Bir de koyunumuz Akkaraman'la boz olduğu için, kankal olduğu için frezde çok şık ve çok hoş bir şekilde yayılıyor. Çünkü frezin tamamını tüketiyor sonbahara kadar. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim.